Kolay gelsin ağalar.
Gel buyur Nasuh Efendi. Bir şerbetimizi iç, tazedir.
Sağ olasın. İşlerim var, saraya uğramam lazım.
Madem öyle sana zahmet, halimizde deyiversen Paşa Hazretlerine.
Ne varmış halinizde?
Daha ne olsun? Uzun zamandır sefer olmayınca yeniçerisi, sipahisi parasız kaldı. Boyuna deftere yazdırıyorlar. Cebimizde beş kuruş kalmadı.
Vallahi defterde yazacak yer yok. İnanmıyorsan al bak.
Yahu dur, bana ne gösteriyorsun? Vezir-i Azam'a anlatın derdinizi. Her hafta teftişe gelmiyor mu?
Geliyor da Nasuh Efendi nasıl söyleriz? Ayağımızdan tavana asar vallahi.
Orasını bilmem. Ya hakkını arayacaksın ya da mevcut vaziyete razı geleceksin. Ha? Hadi eyvallah.
Ya canını alacağım ya paranı, sen karar ver.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Debelenme ihtiyar. Yoksa şuracıkta keserim gırtlağını.
Öst melun, sen kime ihtiyar diyorsun?
Hadi çıkar keseyi. Amma debelendin ihtiyar. Çıkar şu keseyi artık. Nasuh Efendi. Bir de ihtiyar deyince kızıyorsun.
Bayezid, şehzadem.
Gene de gücün kuvvetin yerinde maşallah.
Ne yapıyorsunuz şehzadem? Allah korusun ya size bilmeden bir zarar verseydim?
Beni yabana atma Matrakci. Ne de olsa dövüşmeyi de senden öğrendim.
Çarşıda birkaç işim vardı Nasuh Efendi. Madem sen saraya dönüyorsun, beraber döneriz.
Nasıl isterseniz. Lakin bu halde dolaştığınızı hünkârımız işitmesinler. Malum, tebdil gezmenizden pek hoşlanmıyorlar.
Babamın biz gördüğü yok zaten. Sen bilirsin Nasuh Efendi. Hünkârımız bizi neden çağırttı?
Sebebi belli, şehzademiz Cihangir'in merasimi için.
E bundan daha mühim meseleler de oldu. Hiçbirinde çağrılmadık. Mustafa abim de geldiğine göre şimdi mesele mühim olsa gerek.
Malumatım yok şehzadem, hayırlar olsun inşallah.
Amin. Babam nasıl? Saat yerinde mi? Senden ve Mesut Efendi'den başka kimseyle pek görüşmüyor dediler.
Arada bir kendileriyle sohbet etmek şerefine nail oluyorum. Ee, onca hadiseden mütevellit biraz geriye çekildiler. Lakin sıhhatleri çok iyi, gücü kuvveti yerinde.
Âlâ. Sancak meselesiyle ilgili bir şey konuştunuz mu hiç?